Bu videoda sizlere eylemci psikolojisini anlatacağım. Videonun bu kısmını özet gibi düşündüm. Aslında bahsedeceğim kavramları kısaca tanımlayayım. Sizin için daha rahat olsun. Eylemci psikolojisinden bahsedeceğiz. İki olaydan, iki tarihsel olaydan örnek vererek aslına bakarsak iki tip eylemci davranışından bahsedeceğiz. Azınlık psikolojisinden bahsedeceğiz. Azınlık psikolojisinden bahsederken Z kuşaklarına yapılmış olan azınlık etkisini ve bunların sonuçlarını, sonuçlarıyla beraber de mizah kısmına kısaca değinip aslında videoyu sonlandırmaya çalışacağım. Beraber videoya geçelim. İlk olarak eylemci psikolojisini tanımlayalım. Eylemci psikolojisi bireylerin veya grupların sosyal, politik veya ideolojik bir değişim yaratma amacıyla harekete geçtiklerinde bunları yönlendiren duygusal, bilişsel ve davranışsal durumları incelemek için ortaya çıkmış kavramlardan bir tanesi. Zaten bizler de eylemciyi değerlendirirken bu videoda aslında arka plandaki duyguları, düşünceleri ve davranışları yorumlamış olacağız. Tersten başlayalım. Davranışsal olarak iki tip eylemci davranışı. Bunları anlatmak için örnek olsun diye Fransız Devrimi ve Gandhi'nin sessiz direnişini ele almak istiyorum. Fransız Devrimi'nde aslına bakarsak daha şiddet yanlısı olan ve daha çok saldırı odaklı bir eylemci yapısı ortaya çıktı. Tabii ki bunun arka planındaki duygu ve düşünce dinamiğinden bahsedeceğiz. Ancak Gandhi'nin hareketinde sessiz direniş adı verilen, uzun vadede etkisi olması düşünülen ve planlanmış bir strateji kullanıldı. Öncelikle bu iki direnişin de ortaya çıkabilmesi için ortak duygu ve düşüncelerin olması gerekiyordu. Fransız devriminde temel motivasyon aslında adaletsizlik, açlık ve sefalete karşı mücadeleydi. Bu mücadeleyle beraber baskıcı bir tutumla da karşılaştıklarında eylemler ve grevlerle beraber aslına bakarsak bir grup dinamiği yaratıldı. Bu grup dinamiği nasıl oluştu? Geleceğe baktıklarında adaletsizlik ve özellikle adaletsizlikle beraber açlığı gören kişiler kaygı yaşadı. Ve bu kaygıyı yaşatan nesneye dair öfkeyle beraber harekete geçtiler. Düşüncesel boyutta da kendilerini haklı gördükleri için aslına bakarsak bu öfkeyi bir şekilde yansıtmaya başladılar. Başlangıçta grevlerle ve eylemlerle başlayan durum büyük bir harekete dönüştü. Gandhi tarafına geçelim. Gandhi'nin direnişi neden sessizdi ve bu direniş sessiz olmasına rağmen süreklilik yaratıp nasıl böyle bir etkiyi ortaya çıkardı? Aslına bakarsak Gandhi'nin direnişi de bir nevi otoriteye karşı oluşturulmuş bir ayaklanmayı yansıtıyor. Ancak bu ayaklanmada özellikle videonun ilerleyen kısımlarda da bahsedeceğim bir unsur vardı. Ahlaki ve sosyal baskı.
Ahlaki ve sosyal baskıyı Gandhi sessiz bir şekilde oluşturup aslında kitleleri bu şekilde kendi peşinden yürüttü. İki eylem tipinde de aslına bakarsak korkular, kaygılar ve öfke vardı. Ancak bunların stratejileri veya uygulayış biçimleri birbirinden farklılık gösterdi. Temelde baktığımızda ikisi de aslında az çok amaçladıkları duruma ve sonuca ulaşmaya çalıştı. Tamam, çok güzel bir grup dinamiği oluştu diyoruz. Peki bu dinamik nasıl oluştu? Veya insanlar neden kolektif bir gruba dahil olurlar? Bunun cevabını aslında bundan önceki kısımlarda kısa kısa anlattık. Ortak bir duygu, ortak bir düşünce insanlarda grup bilinci oluşturabiliyor. Grup bilinci oluştuktan sonra da aslında ortak bir amaç belirleyip bu amaca dair strateji yaratabiliyorlar. Yani ortak amaçlar, ortak duygular ve ortak düşünceler bir grubu grup haline getiren şeyler oluyor. Gruplardan bahsettik. Peki azınlık psikolojisi dediğimiz şey nedir? Azınlık psikolojisi teorik olarak aslında bir grubun dışlanması, baskılanması, yok sayılması veya aslına bakarsak suçlanmasıyla açıklanabilir. Peki ben videonun başında Z kuşaklarını neden azınlık grup olarak değerlendirdim? Çünkü azınlığı teorik olarak incelediğimizde aslında sayıca az da olmaları gerekiyor. Çünkü azınlık diyebilmemiz için az olmaları gerekiyor. Ama teorik olarak bahsettiğimiz bu azınlık psikolojisini onları dışlayarak, anlamayarak, yargılayarak veya suçlayarak da yaratabiliyoruz. Buna da aslında uluslararası bir örnek verelim. Çin'de özellikle rekabetçi ve çok çalışmayı öven bir kültür yapısı geliştirildi. Ancak yeni gelen Z kuşağı bu kültür yapısının kendisine uygun olmadığını, insanca çalışmak istediklerini, insanca çalıştıktan sonra da insanca bir karşılık almayı talep ettiler. Bu talepler kültüre uymadığı için dışlandılar, yargılandılar ve suçlandılar. Bunun sonucunda da Z kuşağı bir hareket başlattı. İsmine Tangping dedikleri yatış hareketi. Yoğun çalışma, insanlık dışı çalışma ve emeğin karşılığını alamamayla beraber ismine yatış hareketi dedikleri bu akımı ortaya çıkarıp otoriteye itaatsizlikle biraz daha pasif direniş tarafında kaldılar. Buradaki temel motivasyon aslında çalışma düzeni ve kültüre uymadıkları için dışlanan neslin özellikle sosyal medya ve dijital platformlarla beraber bir araya gelmesi ve bununla birlikte grup dinamiğini oluşturması. Z kuşağının direniş yöntemleri genelde uluslararası alanda da, ulusal alanda da baktığımızda biraz daha pasif kanatta. Çünkü önceki nesilleri takip edip stratejileri gördüklerinde ahlaki, sosyal ve ekonomik baskının daha çok işe yaradığını düşünüyorlar. Özellikle Çin'deki bu hareketin de temel motivasyonu ekonomik olarak bir baskı yaratıp elde etmek istedikleri şeye ulaşmaktı. Z kuşağının oluşturulmuş olan bu stratejisinde geçmişten ders çıkarmanın yanı sıra bir durumdan daha bahsedebiliriz. Bu da yetiştirilme tarzları. Yetiştirilme tarzları biraz daha korunaklı, biraz daha güvenlik merkezli olduğu için Z kuşağı risklerle beraber risk almadan nasıl ilerleyebiliriz kısmını da çok iyi analiz etmeye çalışıyor. Buna en iyi örneği Trump'ın iki bin yirmi yılında gerçekleştirmiş olduğu bir mitinginin birkaç sosyal medya kullanıcısı tarafından video ve ses değiştirilerek engellenmesi olayını gösterebiliriz. Burada risk almadan bir miting tamamen engellendi ve bununla beraber Z kuşağı burada güvenli bir alanda kalarak bir şeyler yapmaya çalıştı. Burada risk alamama, korkaklık ya da buna benzer bir duyguyla açıklanmıyor. Bu güvenli alanı oluşturmak için Z kuşağı biraz daha stratejik olmak zorunda bırakıldı. Yani bakıp değerlendirdiğimizde pasif direnişle beraber direnişler içerisinde şiddetin olmaması Z kuşağının geçmişten çıkardığı derslerle alakalı olabilir. Peki bununla beraber bir kavramdan daha bahsedelim. Mizah. Özellikle eylemcilerin kullandığı dijital ortamlarda veya alanlarda kullanılan mizah ne işe yarıyor? İnsanlar eylem içerisindeyken ve bir şeyleri değiştirmek için çaba sarf ettiklerinde duydukları kaygı, korku, bununla beraber üzüntü ve bunların sonucundaki öfkesini bir şekilde mizahla rahatlatabiliyorlar. Düşünün, çok yoğun bir duygu yaşıyorsunuz ve bu duyguyu bir şekilde atıp aktarmanız gerekiyor. Aynı zamanda aktardığınız bu duygu sonucunda biraz daha dopamin ve endorfin salgılayarak sizi mutlu etmeli. O yüzden negatif ve yüksek duygular yaşandığında kişiler mizahı kullanarak kendilerini bir noktada rahatlatmış ve grup dinamiğiyle beraber bunu kolektif oluşturduklarında da kendilerine mutluluk için bir alan oluşturmuş oluyorlar. Özellikle eylemci psikolojisi içerisinde sanatın kullanılması, dansların edilmesi veya protestoda kullanılan ilginç ve yaratıcı fikirler bu nedenle ortaya çıkabilmekte. Burada kendimce yorumladım, birkaç araştırmaya bakarak yorumladım ama sizlerin fikirleri benim için kıymetli. Fikirlerinizi yorum olarak belirtirseniz elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.